D vitamini eksikliğinde aslında birçok hastalık görülebilir. Bunlardan belli başlıları kas güçsüzlüğü, yaygın vücut ağrıları, sık düşmeler kas güçsüzlüğüne bağlı olarak, yüksek tansiyon, şeker, romatizmal hastalıklar, bunun haricinde bağışıklık sistemi zayıflaması gibi hastalıklar görülebilir. Kanserlerden de meme kanseri, bağırsak kolon kanseri, tiroid kanseri ve deri kanseri görülebilir. Peki ne yapmak gerekiyor? Öncelikle D vitaminimiz eksik mi diye bir laboratuvar tetkiki yaptırmamız gerekiyor. Seviyesine baktırmak gerekiyor. Bu seviyeye göre ağır eksiklik olabilir, eksiklik olabilir, yeterli olabilir veya toksikasyon düzeyinde olabilir. Bu da yapılan hatalardan bir tanesi aslında. Baktırıyoruz, yetersiz çıkıyor. Dışarıdan D vitamini almaya başlıyoruz. Bu D vitamini ampullerini kullanmaya başlıyoruz. Gerek enjeksiyon olarak gerek de ekmeğin üzerine damlatarak da yenebilir, tüketilebilir. Fakat fazla tüketildiğinde de toksikasyona sebep olabilir. Bu yüzden öncelikle başlangıçta bir D vitamini baktırmamız gerekiyor. Sonrasında D vitamini takviyesi aldıktan sonra da belirli aralıklarla kontrol ettirmemiz gerekiyor ki toksik seviyeye de fazla alıp toksik seviyeye de ulaşmasın.